Disney X D Pro'yu izliyorsunuz. Harry, Max ve Lindsay, dünyaca tanınan bazı önemli yıldızlarla çalışmış profesyonel müzisyenler. Şimdi bize birkaç numara göstermek için bir araya geldiler.
Merhaba, benim adım Max ve şimdi size bir bas gitardan nasıl güzel sesler çıkarabileceğinizi göstereceğim.
Bas gitarist Max Taylor, Groove Armada ve Roots Manuva için çaldı, onlarla dünya turnelerine katıldı.
Rock müzikte bas gitar genellikle bir şarkıdaki pes notaları çalar. Aynen şöyle. Ama istersem gitarın manyetik kısmının bu tarafında aynı notaları daha yüksek tondan çalabilirim. Ve işte o zaman gerçekten güzel bir şeyler yaratmaya başlarsınız. Bu durumda baş gitaristle kozlarınızı paylaşmaktan çekinmeyin. <laughs> Çaldığınız müzik türüne göre bas gitarı arzu ettiğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yumuşak türde bir melodi çalacaksanız parmaklarınızı böyle kullanabilirsiniz. Daha sıra dışı bir hava yakalamak için tokatlama denen tekniği kullanabilirsiniz. Daha rock bir hava içinse penayı kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Sonuç olarak şarkıya en çok hangi teknik yakışıyorsa onu kullanın. Değişik efektler kullanma şansı olanlar sadece gitaristler değildir. Diyelim bir dans müziği çalmak istiyorsunuz ve seksenlerin o klavye sesine ulaşmaya çalışıyorsunuz. O zaman ya da bunun gibi bir şey yapabilirsiniz. Sınırınız gökyüzü. Evet bas öğrencileri, dersimiz sona erdi. Şimdi öğrendiklerimizi uygulama zamanı.